Kararnamelerle bu ülkeyi yönetmeye kalkıyoruz diye acaba kendi kendinize sormuyor musunuz? Değerli arkadaşlar, şimdi Polis ve Emniyet Genel Müdürlüğü pilot uçuş ekibine ödenen tazminatlarla ilgili bir itirazımız yok. Varsa bir mağduriyet, varsa bir eksiklik, Sayın Bakan, varsa bir eksiklik, bir yanlışlık buradan düzeltilmesinden yana hiçbir sorunumuz yok. Ama arkadaşlar bu çocuk oyuncağı gibi değil ki her seferinde bir öyle bir kanun getirip bunları bir yerlere sokup böyle getirmektir arkadaşlar. Bu doğru değil. Varsa eğer genel anlamda bir ücret politikası devletin 4B, 4C, 657 sözleşmeli personel dahil olmak üzere varsa ve düzenlenmesi gerekiyorsa bunlar açık ve net bir şekilde buraya getirilir. Bunların hepsi tartışılır. Biz çalışan arkadaşlarımızın hiçbirinin mağdur edilmesini ve sıkıntı çekmesini istemeyiz. Ama parça parça getirilen bu düzenlemelerde ayrıntılarda, şeytan da ayrıntılarda gizlidir ve bunların doğru olmadığını söylemek istiyoruz. Şimdi polislerin bu sadece bu pilotların düzenlemesi doğru değil. Polis teşkilatımızın hepsi 12 saat çalışıyor ve aldıkları ücret karakollarda ve toplumsal olaylarda güvenlik güçlerinde çalışan polislerimizin ne kadar düşük ücret aldığı ve hangi güç ve zor koşullar altında çalıştıklarını hepimiz biliyoruz. Eğer düzenleme yapılacaksa bunların tamamı için yapılması gerekiyor. Sadece bunlar için değil. O nedenle bunun doğru bir düzenleme olmadığını söylemek istiyorum. Sayın Bakan, yine muhtarlarımızla ilgili sorunlar var. Türkiye'de yaklaşık olarak 52 bin muhtar var. 52 bin muhtarımız şu anda büyük bir beklenti içerisinde. Bakın arkadaşlar, aldığı ücret muhtarın 380 lira. Sigortasını kendisi yatırıyor. İnternet giderleri kendinde. Telefon kirası, telefon ücreti kendisinden. Elektrik kendisinden, su kendisinden, kırtasiye giderleri kendisinden, bilgisayar kendisinden. Bütün giderlerin tamamını kendisi karşılıyor Sayın Valim. Bunların hepsini kendisi karşılıyor, muhtar karşılıyor. Şimdi arkadaşlar teklif getiriyoruz. Plan Bütçe Komisyonu'nda defalarca öneri getirdik. Plan Bütçe Komisyonu saygıdeğer üyeleri burada. Hem iktidar hem de muhalefet partisinin temsilcileri burada. Öneri getirdik, verdik. Dedik ki muhtarların ücretleri asgari ücrete çekilsin arkadaşlar. Ve bir sosyal güvence altına alınsın ve bunların sosyal güvenceleri de İçişleri Bakanlığı bütçesine veyahut da il özel idareleri bütçesinden karşılansın. Muhtarlarımız sıkıntı çekmesinler. Şimdi düşünün Sayın Başkan, Sayın Bakan, bütün devletin, bürokrasinin bütün kademelerine görev yaptınız. Bir an içinde kendinizi bir kademe düşürmek olarak değil, kendinizi muhtar olarak düşünün.
380 lira para alıyorsunuz ve muhtarlığın bütün giderlerini de kendiniz karşılıyorsunuz. Bunu vicdanınız kabul eder mi böyle bir şeyi? Ve Türkiye'de 52 bin muhtar, 52 bin muhtar bütün bu giderleri kendi ceplerinde karşılıyorlar ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne şimdi bir çözüm bekliyorlar arkadaşlar. Diyorlar ki bizler hem bir sosyal güvence altına almalıyız hem de ücretlerimiz asgari ücret düzeyine çekilmelidir arkadaşlar. Ama Sayın Bakan inşallah bunu duyduktan sonra kendinize bir muhtar yerine koyduktan sonra inanıyoruz ki en kısa zamanda muhtarlarımızın bu özlük hakları ile ilgili bir düzenlemeyi yapacaksınız. Nüfus müdürlükleri şimdi ikametgah da veriyor, nüfus kağıdı da veriyor, her şeyi veriyor arkadaşlar. Muhtarlar sadece oralarda icralardan gelen mektupları tebliğ eden birer şey oldular arkadaşlar. Tebliğ memuru oldular. Nüfus müdürlüklerinin kapıcıları, bekçileri oldular. Halkın oyuyla seçilmiş olan muhtarları bizler kapıcılar haline getirdik arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı maalesef muhtarlarımızı bu hale getirdiler. Muhtarlar madem ki halkın oy vererek seçmiş olduğu insanlar ise o zaman bunları